Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da Avrupa Hibe Fonlarıyla yapmaya çalıştığı Mumcular bölgesinde bir katı atık bertaraf tesisinin yapılma girişimi var şu anda. Ama orada da şöyle bir endişe var. Yani ben aslında o projeyi de sorgulayan bir arkadaşınızım. Şimdi artık büyükşehir olduktan sonra bence Muğla Büyükşehir Belediyesi de girişim başlatıp Milas'ı ve Bodrum'u ortak çözmek lazım. Yani şimdi Mumcular'da da o projenin yapıldığı yerle ilgili ciddi endişeler var. Dolayısıyla öncelikle bir katı atık bertaraf tesisinin yapılması noktasında elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Sonra da Bodrum Yarımadası'nda artık bir katı atık eylem planı hazırlayıp çöplerimizi kaynağında ayrıştırmak suretiyle inşallah önümüzdeki süreçte çöp bidonlarından kurtulacağız. Başka türlü bu işi çözemeyiz. Her medeni ülkede, şehirde bu böyle artık düzenleniyor. Biz de bunu Bodrum'da başarmak durumundayız. Bunu başardığımız zaman dediğiniz endişeler zaten ortadan kalkar. Yani yarımada genelinde hem mevcut çöplüklerimizin ıslahı, aynı zamanda da bizim 650 kilometrelik ilçe sınırları içerisinde köyden mahalleye dönüşen bölgeler de dahil olmak üzere çöpleri nasıl toplayacağımızı bir eylem planına, projeye dönüştürüp bunun adımını atıp böyle bir düzenleme yapmamız lazım. Bununla ilgili de gerekli çalışmayı yapacağız. Sadece çöpler değil bakın. Atık yağların toplanması. Biz bunu Konacık'ta yapıyoruz. PET'lerle birlikte sanayideki atık yağlarımızı toplayıp her ay bir tanker buradan atık yağ PET'lerin geri kazanım tesislerine gidiyor. Bunun için söylüyorum, 1 litre yağ 1 milyon metreküp suyu kirletiyor. Sanayideki usta da o yağı bir şekilde kullanıyor, suya boşaltıyor, kanalizasyona boşaltıyor. Yani evsel atık yağlar ve sanayi sitelerindeki atık yağlarını da toplayıp çöplerle birlikte, piller de dahil olmak üzere bunların geri kazanımını sağlamamız lazım. Bununla ilgili proje hazırlığı içerisindeyiz.